Kendime öğütler. Kusur arıyorsan tüm aynalar senin demiş Mevlana Hazretleri. Bazen bakmayı unutuyor başkasının aynasına dikkat kesiliyorsun. Bunu yapma. Kendinle meşgul ol. Kendinin yanlışlıklarına, yanlışına odaklan. Kusurlarını fark et. İçini süsle. Dış görünüşün insanların gözleri için. O yüzden pek de mühim değil nasıl göründüğün. Ama için, işte orası mühim. Oraya Hak bakıyor. Daima temiz ve pak olması için elinden geleni yap. Hayatını başkalarının hayatıyla kıyaslama. Hepimizin dünyaya geliş şartları, çocukluğu, hayatı birbirinden çok farklı. Yaşantımızı bu farklılıklar belirlerken ne ben kimseye benzerim ne de kimse bana. O yüzden yarışacaksan, kıyaslayacaksan kendinle yarış, daha iyi, daha verimli nasıl olabilirim yarışına kendinle gir. Nefret, öfke, kin gibi kötü duygulardan kendini arındır. Bu duygulardan kimseye hayır gelmemiştir. Her biri yürek yükü, kalp ağrısı, gönül yorgunluğu. Tartışma gerektiren durumlar illaki olacaktır hayatta. Böyle durumlarda sakinlikle aranı açma, uhuletini koru. Karşıdakinin fikrine katılmasan da kıymet ver. Zira her düşünce mühimdir. Kötü bir durumla karşılaştığında kedere boğulup kendini heder etme. Bu zamana kadar hangi yaşadığın olumsuz an ardından sevinç görmedin ki? Zor zamanlar da tıpkı arada kopan fırtınalar gibi esip gürler, sonra da çeker gider. İşte bu durumlarda senin ne kadar dayanıklı olduğun test edilir. İyilik yapma fırsatı bulduğunda bunun kaçırılmayacak kadar değerli bir fırsat olduğunu düşün ve değerlendir. Çünkü dünya iyilik ile daha yaşanılası ve güzel bir hal alır. Kimsenin hikayesini ayıplama, kınama. Hayat uzun bir yol. Bu yolda daha nelerle karşılaşacağını bilmiyorsun. Asla yapmam diye böbürlenme. İnsan en çok da asla yapmam dediğini yaparken bulur kendini.
Bir de zihninde seni sürekli meşgul eden geçmişteki kırgınlıkların var. Bunlar omuzlarında yük olarak sana yorgunluktan başka işlevi olmayan duygular. Şöyle bir silkelen, at, hafifle. Göreceksin ki onlarsız daha hızlı ilerleyecek, varacağın noktaya daha çabuk ulaşacaksın. Bir de hep sev, daima sev, son ana kadar sev. Gülsüm Gündoğdu.